Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, Fatma ile Fal kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bakalım Duru Gölü su falınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Ve tabii ki dilekler yapılsın, niyetler tutulsun. Kolektife niyet ettiğim için izleyen bütün arkadaşlarım kendinize uyumlu bulduklarınızı lütfen kabul edin. Ve özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım, niyetler yapıldı mı? Dilekler tutuldu mu? Bakalım bu buğulanma, bu dalgalanma, bu kabarcıklar aslında neyi ifade ediyor? Bardağımız da böyle tam da yeni yıla uygun bir bardak. Şöyle gösterelim bakın. Yeni yıla uygun bir bardak seçtik arkadaşlarım. Şuradan da kameradan kendimi görüyorum. Oh muhteşem. Harika. Her şey olurunda ve seyrinde ilerliyor. Şimdi uzun zaman olmuş görmeyi reddettiğiniz ya da reddetmek zorunda kaldığınız gerçekler zihninizin bir tarafından önünüze koyulmaya başlamış gibi anladığım kadarıyla. Yani siz unutmaya çalıştıkça pat diye önünüze çıkıyor. Ya da o kişiyi görmek istemiyorum diyorsunuz, denk geliyorsunuz. O kişiyle ilgili bir şey duymak istemiyorum diyorsunuz, duyuyorsunuz. Yani aslında zihninizde geçmişte ne kadar, kiminle alakalı ne varsa unutmak istiyorum, ben artık aklıma gelsin istemiyorum dediğiniz ne varsa hepsi tek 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 önünüze çıkıyor gibi arkadaşlar. Bu sefer kaçamamış ve yaşamınızda sizin arzu ettiğiniz gibi gitmeyen her dişliği tamir edebilmek için hepsiyle yüzleşmişsiniz. Yüzleşmeye de bu süreçte devam edeceksiniz. Önce zihninizde rotaya oturttuğunuz yaşamınızda, sonraki adımınızı ise sağlam bir şekilde eyleme geçmek olarak belirlemişsiniz. Fakat burada bir eksiklik var. Biliyorsunuz ki sizin de şu anda söylediğinizi duyar gibiyim. Parasız bir şey olmuyor. Parasız saadet olmuyor. Mutluluk olmuyor. Aşk olmuyor. Huzur olmuyor diyen arkadaşlarım haklısınız. Adım attığımız yer para olmuş. Hiçbir şey olmuyor inanın. Ve siz sadece bugününüz için değil, geleceğiniz için de yatırım yapın. Çalıştığınız 3 aşağı 5 yukarı demeyin. Biriktirin elinizden geldiğince. Yani almakla Almakla bitiremediğiniz şeyler var. Bunların bir sonu da yok sevgili arkadaşlarım. Ve bir sonu olmadığı için de şu anda aldıklarınızla idare edip sadece geleceğiniz için yatırımlar yapacaksınız. Ve bu sizin için aslında ferahınıza olmuş olacak. Şimdi burada üzerinizden atamadığınız bir endişeniz varsa onu kendinizin seçtiğini ve kimsenin size yüklemediğini anlatan aslında burada bazı konularda yaşadığınız ikilemleri ifade eden bir elinde sanki sopa gibi duran, diğer tarafı yere bakan bir insan eli. Ama bu hata yapmanızdan daha tehlikeli görünüyor inanın. Yani bu görüntünün çünkü neden biliyor musunuz? Hata yapmak korkusuyla hiçbir şey yapmamanız hata yapmanızdan daha tehlikeli. En azından adım atarak hataları yaparak anlarsınız ama hiçbir şey yapmazsanız yine sizin zararınıza olacak. Yani dizginleri elinize almanız gerektiğini öğütlerken aynı zamanda da hoyratça arkadaşlar sanki üstün gelme amacı güden insanlar var. Yani size karşı üstün gelmeye çalışan insanlar var. Bunların içlerinde hepsinin sizin de eminim vardır kazanma arzusu var. Aslında üstün bir amaç gerektiriyor. İçinde bulunduğunuz zamanlar farkındalığınızın arttığı, hayatınızın kontrol altında olduğu ama önünüze çıkan fırsatları da artık görebileceğiniz bir zaman dilimi. Çünkü bugüne kadar maşallah gözlerin hepsi kapalıydı. Yani bunları göremediniz. Görememeniz de gayet normal diye düşünüyorum. Şimdi burada bir erkekten ya da bir kadından haber bekleyen arkadaşlarım, düşünmeden hareket etmeniz konusunda yani o kişi sizi aradığı zaman siz ne diyeceksiniz? Düşünerek cevap ver diyor falınız. Yani düşünmeden karar verme, cevap verme. Muhakkak ki düşün, taşın. Geç olsun, güç olsun ama anında hemen cevap verme. Şimdi burada maddi ve manevi olumsuzluklar bazı kötü şeyleri çağrıştırabilir. Bunları yaşayabilirsiniz. Ama dolayısıyla bin kere düşünüp bin kere yapmaya çalışmanız, kaldırım taşlarını yavaş ve sağlam döşemenizi sizin lehinize olacaktır. Başa çıkmaya çalıştığınız bunca sorunun arasında aşk hanenizde durgunluk var. Yani bu durgunluk mutluluktan da olabilir, bir ayrılıktan kaynaklı durgunluk da olabilir arkadaşlar. Ama unutmayın ki her problem, her sorun size yansıyor. Yani bu kaçınılmaz oluyor ne yazık ki. Elbette bu olumsuz süreç sizi yıpratsa da alacağınız önlemler, kararlar geç de olsa aydınlığa sizi çıkartacaktır. Şimdi burada Bir dostunuz var. Gerçekten dostunuz ama. Yani dostunuz değil demiyorum. Dostunuz. Özellikle sizin etrafınızda size gelecek olan kötü bir davranışa karşı bu kişi sizi uyaracak. Beni dinle diyecek. Bu sefer beni dinle. Bu kişiyi hayatından çıkar diyecek. Bu sizin dostunuz. Ve çıkartırsanız gerçekten size zarar verecek olan insanı hayatınızdan çıkartmış olacaksınız. Bence dinlemeniz gerekiyor. Yani zaten hayatımız birilerini çıkarıp birilerini katmakla meşgulüz hepimiz. Hayatta saklambaç gibi. Duvara dönüp sayarken arkanızdan kaç kişinin kaldığı önemlidir. Yani saklanıyorlar mı yoksa orada kalıyorlar mı? Görebildikleriniz sizindir. Saklananlar da düşmanınızdır. Yani açık ve net arkadaşlar. Şimdi burada aşkınızla alakalı sevgilim var, evliyim, nişanlıyım ama yok gibi de bir şey diyen arkadaşlarım. Yani bunların hepsi var ama yine de yalnızım diyen arkadaşlarım. Burada nasıl bir çelişki, nasıl bir ifade var görüyorsunuz ki. Hayatınızda birisi var, sevdiğiniz birisi var ama yine de kendimi yalnız hissediyorum diyen arkadaşlarım. Evet, çok büyük kalabalıklardasınız ama burada bile yalnızsınız. Evde yalnızsınız, dışarıda yalnızsınız. Sizin bir kere ilk başta hem sevdiğiniz kişiyle hem de etrafınızdaki insanlarla, çevrenizdeki insanlarla iletişiminizi güçlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özel hayatınıza bir tarafın zaman eksikliği var. Yani bir taraf zaman ayırmıyor ilişkiye. Birbirinizi ihmal etmeye başladığınız anda yalnız kaldığınızı tabii ki hissedersiniz. Sevdiğiniz kişi arkadaşlarıyla, dostlarıyla, sevdikleriyle gerçekten neşeli zamanlar geçiriyor. Sizin buna biraz duyduklarınızdan sonra canınız sıkılabilir. Tabii ki hayatında birisi var diye demiyorum. Yani işte ben evde otururken o neden arkadaşlarıyla eğleniyor? Sosyal ortamında neden bu kadar neşeli? Yani aslında ikili ilişkilerinizde her türlü, her açıdan baktığımda bir denge problemi var. Bu dengeyi kurmanız gerekiyor. Bazı şeylerin de artık bence farkına varmanız gerekiyor arkadaşlarım. Çünkü zaman geçiyor, ilişkiler gidiyor, her şey yıpranıyor. Bir tek siz değilsiniz ki yıpranan. İnanın bana herkes yıpranıyor. Şimdi burada sevgili arkadaşlarım, şu an çalışmayan arkadaşlarım, yani şu anda işiniz yok ama bir iş arıyorsunuz. Bulamıyorsunuz, sıkıntıdasınız, dardasınız. O herkesten bir haber bekliyorsunuz, bir yardım bekliyorsunuz ama şimdi ona bakalım, bakalım işle alakalı, çalışmalarınızla alakalı neler var.
Hakkınız olan neyse bunu alamama konusunda problemler yaşıyorsunuz. Yalnız burada bir sıkıntı çekmeniz bu işle alakalı zaten uzun zamandan beri çekiyorsunuz. Şimdi burada size verilmiş olan bir söz vardı, bu yerine gelmedi ve sizin için büyük bir hayal kırıklığı oluştu. Yaşadığınız sıkıntılar sadece o kişiye bağlı olarak değil, sizin iş bulamamanız yüzünden de olduğunu da aklınızdan çıkartmayın. Çünkü neden? Ya çok seçicisiniz ya da gerçekten işverenler birer enayi arıyor. Yani az para, çok iş ya da uzun çalışma saatleri. Tabii ki millet ne yapacak? Hiç yoktan iyidir deyip çalışması gerekiyor, değil mi? İşte ya ben sizin seçici olduğunuzu tabii ki bayan takipçilerim sizi daha iyi anlıyorum. Öyle her pat diye her istediğiniz yerde de çalışamıyorsunuz. İnceleyip sık dokuyorsunuz. Bence öyle yapın. Yani erkeklerin çalışacağı ortamla şimdi kadınların çalışacağı ortamlar arasında dünya kadar fark var. Birazcık biz de seçici olmalıyız tabii ki. Ama bu iş kapısının ocağın ilk günlerinde size ulaşacağı ama birden işe başlayacaksınız. Yani hani şöyle bir düşünelim, taşınalım falan muhabbeti olmayacak. Haber gelecek, ertesi günü işbaşı yapacaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel enerjilerle başladık. Güzel enerjilerle kapatalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.